İlimlerin atası Hazreti İdris. Hazreti İdris, Hazreti Şit peygamberin torunlarındandı. İnsanlığın ilk devirlerinde ve tufandan önce yaşamıştı. Kendisine 30 sayfa kitap verilmişti. Asıl adı Ahnuh yani Hanuh'tur. Çok kitap okuduğu için Kur'an-ı Kerim'de ona İdris lakabı verilmişti. Adem ve Şit peygamberlerden sonra insanlar maddeten ve manen bozulmuşlardı. İdris peygamber, Kabil'in evlatlarından olan ve her türlü isyan, kötülük ve günahın işlendiği, Kabil'in evladından bir topluluğa peygamber olarak gönderilmişti. Onlara Allah'a kulluk etmeleri gerektiğini sabırla anlatmıştı. Hazreti İdris, toplumunu putlara tapmaktan, şeytana ve Kabiloğullarına taraf olmaktan alıkoymuş, kendisine inanan az bir toplulukla Kabiloğullarıyla savaşmış ve onların birçoğunu esir almıştı. Vahiy meleği Cebrail, 4 defa gelerek Allah'ın emir ve yasaklarını ona bildirmişti. Hazreti İdris, içinde yaşadığı topluluğa kendisinden sonra gelecek peygamberleri, Nuh tufanını ve Hazreti Muhammed'in özelliklerini bildirmişti. Ne var ki kavminden çok az kişi ona inandı. Bunun üzerine Hazreti İdris yaşadığı Babil'den Mısır'a gitmiş, kendisine inananlarla buraya yerleşmişti. 72 dilde konuşabiliyor, her topluluğu kendi diliyle dine davet ediyordu. Savaş aletleri yaparak düşmanlarıyla savaşmış, insanlara şehir kurma sanatını ve idarecilik ilmini öğretmişti. 100 civarında şehir kurduğu söylenmektedir. İdris peygamber aynı zamanda fen ilimleri, matematik, tıp ve yıldızlarla ilgili pek çok ilmi de biliyordu. Allah ona göklerin neden meydana geldiklerini, senelerin sayısını ve hesap ilmini öğretmişti. Milletine kalem ile yazı yazmasını, iğne ile dikiş dikmesini öğreten Hazreti İdris'e bildiği her şeyi Allah öğretmişti. Yeryüzünün yerleşilmiş yerlerini 4 bölgeye ayırıp her birisine bir yönetici tayin etmişti. Yüce kitabımız Kur'an'da, kitapta İdris'i de an. Hakikaten o pek doğru bir insan, bir peygamberdi. Onu üstün bir makama yücelttik denilmektedir.
Yine Kur'an'da, Ey Muhammed! İsmail, İdris, Zülkifl hakkında anlattığımızda an. Onların her biri sabredenlerdendi. Onları rahmetimize kattık. Doğrusu onlar iyilerdendi. Anlamındaki ayette onun sabırlı ve Allah'ın rahmetine kavuşmuş bir peygamber olduğu bildirilmekteydi. Peygamberimiz Hazreti Muhammed, Miraç gecesinde gökyüzünde Hazreti İdris ile karşılaşmış, vahiy meleği Cebrail'e bu kimdir diye sormuştu. Cebrail de bu İdris'tir, ona selam ver deyince Hazreti Peygamber de ona selam vermişti. Hazreti İdris selama karşılık vererek hoş geldin, sefa geldin, salih kardeş, salih peygamber diyerek hayır dua etmişti.